Hadi bir, hayır bir, iki, beş.
İki, dört, beş. Başla.
Başla.
Ana.
Hon hın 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 hın.
Bu ha.
Çocuklar araba yolun içinden gidiyor.
Ha, ini boyu.
Yine bozuldu.
Ini boyu bibi.
Batuhan Deniz.
Ne?
Legolarla araba yolu mu yapıyorsun annem?
Hı?
Ha?
Hı?
Oo, ne kadar güzel oluyor onlar öyle. Bakayım. O rengarenk legolar çocuklar.
İnga
Evet, rengarenk değil mi annem? Bakın çocuklar, araba yolu yapıyor Batuhan Deniz şimdi. Ama arabanın önünü kapatma.
Mana önüm badaha.
Aha, kapatma anneciğim.
Badaha.
Evet, kapatma annem.
Ha, badaha.
Tamam mı? Bitti mi? Hadi şimdi biraz arabaları gezdir.
Yok. Yok.
Bitti mi annem?
Ha, bitti.
Bitmedi. Baksana bir sürü Lego var daha. Bakın.
Bir şey u u
Evet, onları biraz seyrek koyalım bak. Batuhan Deniz.
Dur.
Bak onları biraz böyle öne öne doğru seyrek seyrek koy hadi anneciğim. Hadi.
Bada.
Al bunları da.
Sekon.
Hadi uzun bir yol yap annem bakayım.
Sekon. Bu ha.
Hı hı, uzun bir yol yap.
Bu ha.
Hadi arabaları içinde yarış yaptıralım Batuhan Deniz. Aferin sana, sen ne kadar güzel bir yol yapmışsın öyle. Oo, bakın çocuklar. Aferin sana.
Bak.
Batuhan Deniz, bu küçük araban var ya.
Ölü.
Ha, bak bu küçük arabanı böyle ara, yolun aralarından gezdirsene.
Yok yok.
Neden? Orada mı kalsın?
Ben. He. Bak.
Çok güzel olmuş. Aa, çok güzel olmuş annem.
Bak uge.
Evet. Çok güzel, çok uzun bir yol olmuş ama biraz daha uzatabilirsin Batuhan Deniz. Bak bunları da al.
Burada.
Bak burada yeşil Lego var.
İki orada.
Evet, burada kırmızı var.
Üç.
Sarı var.
Dört. Ana bak. Bir şey.
Evet, bir sürü Lego oldu anneciğim.
Bir şey.
Evet, koyabilirsin önüne.
Bu koya. Bu koya.
Tamam.
Bu koya.
Hı?
Bu koya. Bak.
Hadi bak arabaları gezdirelim mi Batuhan Deniz biraz, bak bak. Uuu çocuklar bakın bakın bakın.
Dur. Bu. Bu.
Tamam dokunmadım, tamam. Tamam bozmadım zaten bak.
Bak. Bu.
Hayır bozmadım, tamam düzenledim, al. Al düzenledim.
Ne?
Tamam oldu işte.
Bak buraya da ben koyayım istersen. Burayı biraz uzatalım anneciğim. Gördün mü?
Yine annem bozuyor.
Hayır, ben bozmadım. Ben bozmadım.
Ben bu. Bak.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Bu kadar.
Evet. Çok güzel olmuş anneciğim. Ne zaman başlayacak yarış? Hı?
Üç. Boşu.
Hadi bir, iki, üç deyip başlatalım. Başlatalım mı?
Ne boyu?
Bozma.
Bak. Annem bozuyor ha.
Hayır, ben bozmadım.
Ben bozuyor.
<laughs> Ama biraz yamuk olmuş sanki Batuhan Deniz, bak. Bunları düzeltebilirsin. Buraya bunu koyabilirsin. Öbür legoları önüne koyabilirsin anneciğim. Çok güzel bir araba yolu çıkar.
Anne. Bu koy ha.
Üstüne mi koyacaksın?
Ha.
Onu ne yapıyorsun sen şimdi? Ev mi yapacağız?
Yok.
Hı?
Yok.
Ne yapacağız?
Bu koy.
Aa, ona top, topa yuva yapalım mı Batuhan Deniz?
Bu oyu.
Bak, kırmızı topumuz var ya. Bak, bak kırmızı topumuz var ya, bunu bunun içine koyalım.
İbni.
Hadi bak şimdi böyle. Koy topun içine.
Dur. Bu.
Bakın çocuklar ne kadar güzel yaptı Batuhan Deniz.
Bak. Go.
Evet, o da çok güzel olmuş anneciğim.
Nego. Nego. Bucu.
Üzür. Koyma yeter. Bozma yolu.
Koy.
Bo- ama yolu bozma. Çok güzel oldu baksana Batuhan Deniz.
Bu koy ha. Bu koy ha.
Neden topluyorsun?
Bu koy ha.
Hayır, neden topluyorsun?
Bu koy.
Üzerine mi koyacaksın?
Hı. Ah, utanti.
Hop, top gitti.
Bu titi.
Top gitti Batuhan Deniz.
Bu titi anne.
Aferin sana Batuhan Deniz. Çok güzel oluyor. Çocuklar bakın, arabalar hazır, şimdi yarışa çıkacak. <laughs> Değil mi Batuhan Deniz?
Hı?
Ne zaman çıkaracağız yarışa?
Üç.
Üçte mi?
Böyle.
Oldu mu?
Olur.
Tamam, hadi çabuk ol ama.
Bak. Sen oldu. Bak. Bak.
Çocuklar çok eğlenceli. Batuhan Deniz çok eğleniyor şu anda. Bitti mi?
Bitti.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Hadi arabaları etrafında gezdirelim mi Batuhan Deniz?
Bu koy. Bana te. Köse. Ha. Ay. Ay. Bak.
Ne yapıyorsun annem?
Ben isi koy.
Ha, içine koyacağız. Tamam çocuklar, biz topa ev yaptık.
Ben koy. Ben koy.
Kırmızı topa ev yaptık biz. Değil mi annem?
Anne bak. Aya. Ben koyun.
Tamam, koy içine, koy kalsın orada. Hadi bay bay diyelim mi anneciğim?
Yok.
Yarış yapmayacağız mı?
Ha?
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 Yarış yapmayalım mı?
Ha?
Ama ne güzel bak, koyduk arabaları, sıraladık böyle, legoları yol yaptık.
Hı. Hı.
Hadi arabaları yarış yaptıralım hadi.
Hı.
Yaptıralım mı?
Üç, iki, bir, dört, beş.
Hadi bir, hayır bir, iki, beş.
Başla.
Başla.
Anne.
Hon hın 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 hın.
Bu ha.
Çocuklar araba yolun içinden gidiyor.
Ha, ini boyu.
Yine bozuldu.
Ini boyu bibi.
Hadi devam annem. Hadi yarış başlasın. Bir, iki, üç. Hadi.